Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Çok fazla görüntümü vermek istemiyorum çünkü ben eski bilgisayardayım. Işıklarım falan hepsi o tarafta kaldığı için, diğer bilgisayarda kaldığı için size kısa video olacağı için de hemen bir e, gösterim yapmak istedim. E, yani bizim ne de olsa bir artık bir geleneğimiz var. Bir yılda bir yılı aşkındır bir geleneğimiz var. O yüzden gelin hep birlikte takımın ası koleksiyonu alınır mı alınmaz mı bir inceleyelim diyorum ve sizlere ekranımı veriyorum efendim. Bensiz bir ekran sizleri bekliyor. Evet. Şimdi efendime söyleyeyim. Öncelikle kopya geldi arkadaşlar tekrar geri. İki haftada bir değişiyor biliyorsunuz. Tırmanışla yer değiştiriyorlar. Mağazamıza geliyoruz. Biliyorsunuz ki geçen haftalarda ee, ay ödüm patladı arkadaşlar. Ben mağazama bakmadım da bugün. Bir an afeti görünce dedim Bismillahirrahmanirrahim, afet Phantom mı geldi? Uf, tepkimi görmeniz lazımdı kameradan. Ama göremediniz, neyse. Bir an heyecanlandım. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşçıklar, takımın ası koleksiyonundan önce Gaia'nın intikamı vardı ve Gaia'nın intikamı çıkar çıkmaz iki gün sonra takımın ası koleksiyonu zaten eklenmiş olmuştu mağazamıza. Hatta beraber eklenmişti, yani koleksiyonda görebiliyordunuz tek tek inceleyip. Takımın asının özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. on üç gün duracak. Ben nereden baksan on dört gün, on iki saat kalmış. Toplam fiyatı beş bin altı yüz on altı. Neden beş bin altı yüz on altı? Hani altı yüz değil falan. Yuvarlamamışlar. Gelin hep beraber içine bakalım. Öncelikle beş tane ajanımızı koymuşlar. <clears throat> Ve beş tane silah. beş tane sprey, beş tane kart, bir tane de uğur koymuşlar. Bu beş ajanımız da düellocu. Ee, takımın ası Judge. Üzerinde Raze var ve ateş ettiğinizde şu gözler arkadaşlar yanıyor. Bakın ateş ettiğinizi düşünün, yanıyor. Onu size daha nasıl gösterebilirim bilmiyorum. <clears throat> Ama çok yakındır zaten, herkes almaya başlar. Siz görürsünüz. Ardından bir tane Phantom'ımız var. Takımın ası Phantom ve çok beğendim. Bunda da üzerinde Phoenix var. Onda da aynı şekilde ateş ettiğiniz zaman e, gözlerinden alev çıkıyor. Bir tane takımın ası Vandal var ve çok güzel bir şey yapmışlar. Hem Phantom hem Vandal getirmişler. Bu bence harika bir şey. Bunda da Reyna bulunmakta. Bir tane operatörümüz var. Gerçekten en çok kullanılan silahları getirmişler. Jet var. Jet operatör. En çok bağda- bağdaştırdığımız karakterler.
Bir tane de Frenzy var. Bunun yerine Ghost olabilir de. Genelde şunları kullananlar Ghost kullanan insanlar oluyor. Güzel. Bunda da Yoru var. Frenzy'mizde de. Güzel. Evet. Bir tane Raze spray'imiz var. Touch. Üzerinde de bombot şey çarpısı var. Bir tane Reyna spray'imiz var. Queen'imiz diye. Yoru'muzun bir tane maskesi spreyi var. Phoenix'in ateşlerine gönderme yapılmış bir sprey. Ve bir tane de jet sprey var. Bu da diğer Queen'imiz. Bıçakları görüyorsunuz. Bıçak çıkmış oradan. Güzel. Kartımızlarda, kartlarımız da böyle Jett, Yoru, Reyna, Raze ve Phoenix. İskambil kağıtlarındaki gibi ters dönmüş, o şekilde yapılmış. Ben Reyna'yı alayım mı dedim ama bilemedim. Çok fazla kartım var. Bir de main olduğum, ee, konuşamadım. Main olduğumda bir karakter olmadığı için ajan almayı düşünmüyorum. Gelelim uğrumuza. Biraz kasma yaşıyor olabilirim eski bilgisayardan dolayı. Kusura bakmayın. Ee, silahınız eğer şu beş silahtan biri ise bu taktığınız uğur otomatik olarak ona dönüşüyor arkadaşlar. Onun rengine dönüşüyor. Bu ne rengi ise ona dönüşüyor. Bu ne rengi ise ona dönüşüyor. O şekilde. Renk körü olduğum için size renkleri tam olarak <laughs> söyleyemiyorum. Sizden çok farklı renkler görüyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama eğer silahınız başka bir, mesela Gaia'nın vandalıysa aynen böyle duruyor. Hiçbir değişim olmuyor. Bence almaya değmez. Hatta böyle bir şey, ne bileyim, bu Prime Gaming'le bedava verilebilirdi. Prime Gaming demişken yeni uğrunuzu almayı unutmayın arkadaşlar. Şurada çıkar zaten. Buradan kontrol edin. Ee, yeni uğrumuzu da şöyle göstermek isterim eğer kasma yaşamazsak. Şöyle on iş ortaya taktım. Şurada görüyorsunuzdur. Şöyle bir uğur geldi. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar takımın e, takımın ben niye konuşamıyorum? Takımın ası koleksiyonu beş bin altı yüz on altı koleksiyonu olarak, birim fiyatı ise bin iki yüz yetmiş beş. Kapanış bulunmamakta. Animasyon elinize gel-, gelme animasyonu yok. Fakat farklı olarak ateş ettiğinizde gözlerinden ateş çıkıyor ajanların. Sizce değer mi? Nasıl buldunuz? Ben ee, pahalı skin, kapanışı skin sevmeyenler için bunların güzel olacağını düşünüyorum. Ben bile beğendim. Bu şekilde efendim. Evet. Sizlere tekrardan ekranımı kendime doğrultarak veda etmek istiyorum. Kameram ve ışığım içeride olduğu için bu karanlık rezalet kameradan dolayı da çok özür dilerim. Çok yakında Twitch'lere, yayınlara başlamak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.